İskenderun'da kadın kavgası. İş yerinde başlayan tartışma gözaltıyla sonuçlandı. İskenderun ilçesi Savaş Mahallesi'nde bulunan Şehit Oğuz Yener Caddesi bir iş yerinde çıkan kadın kavgasına sahne oldu. Edinilen bilgiye göre caddedeki bir iş yerine gelen iki kadın ile içeride bulunan başka bir kadın arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma fiziksel kavgaya dönüştü. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Kavganın şiddetlenmesi üzerine takviye ekipler çağrıldı. Polis olaya müdahale ederek kavgayı sonlandırdı ve kavgaya karışan 3 kadını da gözaltına aldı. Kavganın çıkış nedeni ve detayları henüz netlik kazanmazken gözaltına alınan şahıslar emniyete götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.